Ben düşmem. Düşüşler de yakışmaz bana.
Düşmanın olacak. Bir de bakarsın aç gözü doymaz. Sen tedbirini al, bize bir şey olmaz. Kapımda kırmızı mavi siren. Daha bir şey görmedin abisi sen. Onların ağzında kanabisi ver. Nefretle dolacak kara listen.
Öp. Öpmezsen başmam.
Kamerayı böyle telefonu yanağına yedirirsen.
Artık eder. Oh, şuradan da.
Çok garip olmuyor mu?
Ben de öpeyim. Getir yanağını.
Havada, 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 havada dans ettim. Elemanım narsistim, deli gibi narsistim. Havalıyım kasvettim. Sekiz kuş, masada kuş yeni, yersiz Rus. Kasana zor gelir.
Baktım gözlerim ağlıyor o yok deyip. Ay benim, ay benim, ay kızım bir derdim var.
Yıllar oldu senin ellerine de hasretim. Ay benim, ay benim, ay kızım bir derdim var. Ağlayan ben, ağlayan boş eller.
Si lo pillo por la calle dice, si lo pillo por la disco dice, si lo pillo por el área dice.
Ne bana karşı koyabilirsiniz ne de karşı tarafa taraf olabilirsiniz. Beni yok edemezsiniz demiyorum ama bana kaybettiremezsiniz.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it.
Laf otuz altı, sende bundan var mı?
Sende bundan var mı? Yoktur ki.
Loco, tu mujer una perra, una diabla. Mira cómo me ladra y me dice.
Biraz dur başucumda, kan ter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırpsa, ecel bize kucak açsın. Sabah gecenin üstünden, üstüne düştüm üstünden. Üstüne üstlük küskünler, gece küskünler.
Öküz!
Bana mi dedin? Bana mi dedin? Senin aklını alırım kızım.
Yoksun hayatım, bu yüzden yolsuz hayatımın ayrılıktan sonra denk gelen dumanla ayarttı beni. Veda vakti gelir aşkımdan, sevgimden, kinimden.
Allah'ım onu bana bağışla ya Rabbim.
Ya da bu canı benle bırak. Kalemin laneti, notalarımın saadeti. Kalbimi geri verme, hislerimi sağ getir. Taştım hadisin, gözlerimde bulutlar. Ne dersen de lan ben gözlerini unutmam. Kendi dünyamın içinde boğuldum sonumdum.
Zamanı geldiğinde yanında dur onların. Sen güçlüsün, onlar sana muhtaç. Sakın ola unutma bu dediğimi. Bir de sakın unutma. Ölüm Allah'ın emri.
Karanlıktan gelecekler, önünde dikilecekler, sarı sarı dişleri olacak, sivri pençeleri olacak.
Böyle güldüğünde burada tam kocaman bir gamzesi vardı.
Yakalayacak sanacaksın ama hep sen kazanacaksın. Ben sana koşmayı öğreteceğim, İçinden gülmeyi öğreteceğim.
Kal bana bir dayanak, daha dayanamam, buna dayanamam. Vursunlar beni, yok benim hiç halim yok, mecalim yok, yalana dolana inancım kalmadı.
Kalbim.
Ben seviyorum seni dedikçe bastın kalbime közüme. Yağmurum ol bu gece, benim ol içime serpilen bir damla suyum ol, ağacım ol köşede, hüzün dolu yürek talan oldu, artık dayanamam.
Bilirsin daha başa saralım, hadi her şeyi en baştan yaşayalım. Kurur sigaram seni geçer zaman gibi, yazık ziyan ömrüme.
Bazen sessiz sessiz kalmak yerine dağıtacaksın ortalığı. Çünkü yer yerinden oynamadan hiçbir şey yerine oturmaz.
Bu rüya benim öyle mi? Bu rüya benim öyle mi? Bu rüya benim öyle mi?
Özlemek inan yaşamaktan daha zor.
Okuttun mu bro?
Okuttum bura.
Bir daha söyle.
Okuttum bura.
Şeye değişmem aşkla bakan gözlerini, en son anımda bile söylemeliyim sevdiğimi. Hiçbir şeye değişmem senle geçen günlerimi, en son anımda bile.